Arkadaşlar selamünaleyküm. Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Aracımız Punto 1.4 16 valve Starjet. Araç sahibimiz triger değiştirmiş. Aracında teklemeler, işte gaz yememe şikayeti olmuş. Bunu da araştırırken YouTube'da bizim videolarımızı izleyince aracı bize getirdi. Aracın 3. viteste cırtlama var. Muhtemelen şanzıman da sökeceğiz. Şimdi aracın sentesi atlak. İşaretlemişler zaten, boyamışlar. Bakın burada göstereceğim. Şimdi burada boyamışlar. Boyamaya olmaz abi burada. Bu aracın aparatları olması lazım. Pistonların eşit olması lazım. Şimdi şöyle göstereyim size. Aracın egzantrik kitleme yeri burası. Egzantriği yerine getirdiğimiz zaman burada pistonun tepede olduğunu, yani ikinci pistonun yukarıya doğru çıktığını görüyorsunuz. Artı aşağıdaki kitleme aparatımızı alayım hemen bir saniye. Şimdi aşağıdakini yerine getirdiğimizde burada aşağıdaki aparat gözüktüğü gibi buradaki aparatı yerine getirdiğimiz zaman yerinde değil. Bakın burada civataları yerine getirdiğimiz zaman şurada üstte civata yeri var. Bu civata yerine geçmiyor. Normal şartlarda böyle direkt geçmesi lazım. Geçmiyor çünkü arabanın sentesi atlak. Yaklaşık 2 diş aracın sentesi atlak. Şimdi biz bu aracın Allah nasip ederse sentesini toplayacağız. Topladıktan sonra bir video daha çekeceğiz. Burada zaten yine aynı şekilde göstereceğiz. Bunların eşit olması lazım. Aparatın burada kitleme yeri ve aşağıda da kitleme yeri var. Onları takıp topladıktan sonra size ikinci videoyu da çekeceğiz. Bizi takipte kalın. Arkadaşlar şimdi aracın pistonları tepe noktaya getirdik. Egzantrik aparatımızı taktık. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Burada da gene Grang'ın aparatı var. Şöyle gösterelim. Grank aparatını. Burada civatayı yerine geçiriyorsunuz. Burada 3 tane civatası var. Burada da bir tane deliği var. Grank kasnağının üzerinde. Bunları da taktık, yerine topladık. Şimdi biz trigeri gerdik. Triger tamam Allah'ın izniyle. Triger sentesi de tamam. Sonrasında aracın tekrar gösteriyorum. Bakın piston tepe noktaları, egzantrik aparatı ve krank aparatı burada. Şimdi biz bu aracı topladık. Aracın diğer eksikleri de var. Araç sahibine söyleyeceğiz. Eğer isterse yapacağız. İstemezse aracın sentesini ayarlayıp araba sahibine teslim edeceğiz. Bizi YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.